Evet, değerli Art T V izleyenleri, şimdi e, Amerikan e, tabii e, New York'ta olduğu için e, Musevilerin çok etkin olduğu bir şehir olarak e, New York'un e, bir Musevi ağırlığı da taşıdığını söyleyelim. Şimdi böyle bir dünyanın ürettiği propaganda böyle bir propaganda olarak tezahür ediyor. Şimdi bakınız, bu tesadüf olamayacak kadar belirgin bir propaganda niyetiyle e, tasarımlanmıştır. Zira bunun hangi nüshasına el atsanız azıcık e, eleştirel akılla baktığınızda mutlaka bu tür şeylere rastlarsınız. Daha önceki bir tetkikimizde bu olimpiyatlar vesilesiyle Amerika'nın Japonya'ya bakışından bahsetmiş ve onu eleştirmiştik. Ve orada yine New York Times'ın bu ideolojik yayınlarını e, otopsi masasına, teşrih masasına e, yatırmıştık. Şimdi e, dikkat ederseniz seçilen hedeflere e, stratejik bir basın taarruzu söz konusudur burada. Yani bir e, hani tırnak içinde söylüyorum, tetikçi basın denilen bir tür basın vardır ya. New York Times bütün saygın ve ciddi görünüşünün altında aslında tam anlamıyla ideolojik bir propaganda yayınıdır ve tetikçi basındır. Şimdi e, Milliyet Gazetesi'nin e, bugünkü nüshasına, bugünkü dünkü diyorum, yok, yirmi Ocak iki bin yirmi iki Perşembe günkü nüshasına. Bakınız, bunun fiyatı iki lira, diğerinin otuz beş lira. Şimdi şunları bir mütalaa edelim. Fiyat farkı acaba içerik farkıyla mütekabil midir, değil midir? Şimdi bakınız, e, gündemdeki konu Rusya ile Ukrayna'nın gerilimi. Aslında o değil. Şimdi onun e, daha ziyade jeopolitik bir tefsirini yapmak lazımdır. Bu sadece e, Rusya ile Ukrayna'nın toprak anlaşmazlığı meselesinin ötesinde dünya düzeniyle alakalı bir konudur. Şimdi e, meseleyi basitleştirmek istemiyorum ama denilenlere göre bu Rusya'nın e, siyasetini belirleyen e, iktidar odağı Rusya'nın Sovyet İmparatorluğu ve tabii peyk, peyki olan e, ülkeleri e, kaybetmesinden, buradaki nüfuzunu adım adım bin dokuz yüz doksanlı yıllarda adım adım e, bunları e, yörüngesinden kaçırmasını hazmedememiştir. Şimdi imparatorluğun tasfiyesini hazmedemeyen bir Rusya vardır. Ve e, bir ricattan sonra, ki Rusya tarihinde hep öyledir. Yüzyıllarca Rusya'nın tarihini okuyunuz. Uluslararası ilişkiler bağlamında Rusya'da dönemsel ricatlar vardır. Büyük e, fedakarlıklarla büyük arazileri bırakırlar. Sonra onları yeniden e, almaya matuf bir çaba içine girerler. Şimdi bu işi Leninizm, Marksizm diye düşünmezseniz ve bu tarihi jeopolitik olarak yorumlarsanız Rusya tarihinde hep bunu görürsünüz. Şimdi anlaşıldığı kadarıyla bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ve Putin'in iktidara gelişine değin Rusya'nın zayıf olduğu bir dönemde bırakılmış jeopolitik alanların istirdat edilmesi meselesidir ve Ukrayna bunlardan biridir sadece. Şimdi bunu buna bunu kürede yorumlamak lazım. Şimdi meseleye ulusal devletler e, bazında bakmayalım. Mesela Belarus'tur, Ukrayna'dır, yok Baltık ülkeleridir diye bakmayalım. Şimdi meselenin, meselenin özü jeopolitiktir. Zaten Rusya'nın dış siyaseti jeopolitiğe istinad eder. Pek çok ülkenin olduğu gibi. Şimdi bu Rusya denilen ülke esas itibariyle karada kuvvetli. Ee, yani karada kuvvetli bir ülkedir. Şimdi o karadaki acı kuvvetiyle e, Doğu Avrupa'da genişleyerek belki de nihai amacı e, bir zamanlar çok da uzun olmayan bir dönem evvel Almanya'nın yarısını tutuyordu zaten. Yani doğrudan tutmasa dahi kendisine bağlı komünist rejimlerin, yani bir peyk olan Doğu Almanya'yı e, dizginliyordu. Şimdi bugünkü Almanya'nın yarısına yakın bir kısmı e, bin dokuz yüz doksan öncesi dönemde Rusya'nın tesir sahasındaydı. Şimdi bakınız, bugünkü mücadele E, Rusya ile Ukrayna arasında oluyor ve Belarus anlaşıldığı kadarıyla Rusya'nın e, geçici bir geçiş işgal denilen bir durumuna maruz kalmıştır. Şimdi Ukrayna'yı yutmaya hazırlanıyor ayı diyelim. Halbuki e, çok değil aslında, bundan otuz yıldan fazla e, süre evvel e, Berlin ikiye bölünmüştü. Şimdi e, Berlin'in e, bir kısmında e, Doğu bloku egemendi. Şu Almanya'nın şu kısmı, kısmının doğu kısmı Varşova Paktı'ndaydı. Şimdi o zamanın jeopolitiğiyle bugünün jeopolitiğine baktığımızda aslında Rusya kaybettiklerini istidlal etme gayretindedir. Şimdi benim fikrimce bu Ukrayna ile kalmaz. Şimdi Amerika buna e, güya muhalefet etse bile aslında göz yumacaktır ve belli bir yere kadar tahammül edecektir tahminindeyim. Nereye kadar? Almanya'nın burnu sürtülene kadar. Şimdi bu, bu kadar basittir mesele. Şimdi bunu anlamak için çok derin jeopolitik uzmanı olmaya gerek yok. Şimdi Amerika'nın esas rakibi birçok konuda Avrupalılardır. Bilhassa Almanya ve Fransa, İngiltere ve Avrupa'nın diğer ülkelerini katabiliriz. Şimdi Rusya gibi bir ülkenin bunların burunlarının dibine kadar sokulması ve bunların güvenliklerini Amerika'ya bağımlı kılması, ocağına düşürmesi adeta Amerika'nın işine gelen bir durumdur. Şimdi Rusya'nın çok genişleyip ve kuvvetlenip kontrolden çıkmasını istemeyeceği gibi bir tehdit unsuru olarak bunların ensesinde nefesini hissettirmesini ister. Şimdi bakınız, bu fikirler Zbigniew <clears throat> Brzezinski adlı e, strateji, stratejistin ve e, siyasinin ki e, ulusal güvenlik danışmanlığı yapmış bir e, profesördü. Onun Avrasya hakkında Büyük Satranç Tahtası kitabında fevkalade bir berraklıkla bu tür şeyler analiz edilmiştir. Şimdi e, Avrasya'nın büyük güçlerinin, yani şu büyükçe kıtanın, tabi Afrika'yı bazen bunun içine alıyorlar, bazen almıyorlar. Aslında Afrika'yı şimdilik şöyle kapatarak görmezden gelelim. Şimdi şu büyük kıtanın bir büyük e, büyük gücün hakimiyetine geçmesine mani olunması, böyle bir durumun bir tekel, bir Avrasya tekelinin e, oluşmasına mani olması Amerika'nın güttüğü esas siyasetlerden biridir. Şimdi Çin fazla güçlenirse ne olur? Rusya fazla güçlenirse ne olur? Mesela Hindistan fazla güçlenirse ne olur? Şimdi buradaki jeopolitik çoğulculuğu ve güçler dengesini korumaktır. Bu neye benzer? Tıpkı İngiltere'nin vakti zamanında Avrupa'daki kuvvetler dengesini korumak amacıyla gah bir e, e, ittifakı, gah diğerini destekleyerek kendisinin e, Avrupa düzenini, Avrupa kuvvetler e, muvazenesini diyelim, devletler muvazenesini kendi e, kontrolünde tutma stratejisine benzer. Avrasya'nın tümünü bir kıta olarak düşündüğümüzde esas rakibi olan Avrupalıların çok ilerlemesini ve kendisine ciddi manada rakip olmasını istemeyeceği gibi aslında hiçbir hiçbir Avrasya devletinin oradaki muazzam e, jeopolitik havzayı e, bir merkezden e, idare etmesine izin vermez. Bunları mümkünse birbirine düşürerek, kuvvetlerini bölerek, siyaset güderek, çeşitli ittifakları kurarak kendisi sonsuzu söylemeyi ister. Önce bunu söyleyelim.